Selamlar sevgili dostlar. Yeni bir PUBG videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomda sizlere tuş atamaları ve sağ tıklı dürbün neden açılmıyor bunu anlatacağım. Bildiğiniz gibi ben tekrardan tuş atamaları ile ilgili bir video çekmiştim. Fakat bu videoda sağ tık dürbün sorununu tam olarak çözebilecek şekilde anlatmadığım için tekrardan anlatmak zorunluluğu duyuyorum. Discord'da bir arkadaşımız bana dürbünün açılmadığını ve videomu izleyip onu yapamadığını söyledi. Bunun üzerine bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Siz de Discord sunucumuza katılarak bana yapamadığınız şeyleri bildirebilirsiniz. Herkesle ilgileniyorum. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz, bırak bu abi.
Evet arkadaşlar, öncelikle gördüğünüz gibi şu an mesela space basıyorum. Sağ tık tıklıyorum. Z basıyorum. Hiçbir fonksiyon çalışmıyor. Yere yatmıyor. Dürbün açmıyor. Hatta sağ tıka bastığımda bakın mouse kilitleniyor. Sağa sola çeviremiyorum. Arkadaşlar bunun sebebini hemen şimdi göstereceğim nasıl düzelteceğimizi. Öncelikle tuş atamalarına gelelim. F11'e basıyorum ve ekranımı küçültüyorum. Şimdi yukarıdan klavyeyi açıyorum dostlar. Bunu diğer videomda anlatmıştım. Bunları bu şekilde yapabilirsiniz. Smart 720p'yi seçtim. Diğer videomda Smart 1080p'den bahsetmiştim. Bu videomda 720p'den yapacağız. Arkadaşlar bakın burada C, Z, R tuşlarımız var. R ile biliyorsunuz ki mermi değişiyoruz. C ile oturuyoruz. Z ile de yatıyoruz. Boşlukla da zıplıyoruz. Şimdi zıplamayı falan nasıl düzelteceğiz? Bunları önce bir siliyorum. Bakın bunun üstüne geliyorum, Z basıyorum. Bunu siliyorum, üstüne tıklıyorum, C basıyorum. Siliyorum, mermi değiştirmenin üstüne gelip R basıyorum. Boşluk kısmını siliyorum. Zıplamanın üstüne boşluk yapıp kaydediyorum. Bakın boşlukla zıplıyorum. C, Z, mermi değiştirme hemen sıkalım. Mermi değiştirme fonksiyonum da şu an çalışıyor. QE şu an çalışmıyor, yanlara yatma. Hemen o fonksiyonlarımızı da halledelim. Bunun için arkadaşlar öncelikle benim kontrollere girip buradan özelleştire, hemen şöyle göstereyim. Özelleştire gelmem gerekiyor. QE bizim bu figürlerimiz arkadaşlar. Şu kısmı alacağım ve klavyeyi açacağım. Burada iki tane QE var. Bunları tekrar sildim. Bu kısmın üstüne tıkladım ve E'ye bastım. Bu kısmın üstüne tıkladım ve Q'ya bastım. Hemen kaydediyorum. Burayı da kaydediyorum. Çıkıyorum. E, Q tuşlarım da şu an çalıştı gördüğünüz gibi. Kaldı bir tek sağ tıkla dürbün açma. Şu anda sağ tıkla dürbün açamıyorum. Ve sağ tıkı eğer bakın şu şekilde gelip Buradan silersem tekrardan sağ tık tuşunu atayamayacağım ve atanmıyor. Peki bunu nasıl yapacağım? Sağ tık üstüne mi getireyim? Hayır, bu şekilde de çalışmıyor gördüğünüz gibi. Peki nasıl yapacağım diyorsanız arkadaşlar hemen onu da göstereyim. Tuş atamaları kısmından öncelikle arkadaşlar sağ tıkı şu şekilde mesela getiriyorum buraya. Kaydet diyorum. Ayarlarıma giriyorum. Kontroller, özelleştir. Bakın dürbünümü bu kısma çekeceğim. Hatta şöyle açayım. Arkadaşlar sıfırla diyeceğim. Sağ tık tam olarak bu kısma geliyor. O zaman ben dürbünü biraz daha alta almam gerekiyor yani. Şöyle biraz da alta aldım mı sağ tıkın üstüne gelecek. İsterseniz parmağınızı koyarak da yapabilirsiniz. Şimdi tekrar açıyorum ve sağ tık benim dürbün kısmıma geldi. Bakın siliyorum. Q'yu atıyorum. Kaydet diyorum. Burayı da kaydediyorum ve çıkıyorum. Gördüğünüz gibi Q ile dürbün açıyorum şu anda. Klavye kısmına tekrar geliyorum. Ve sıfırlaya tıklıyorum. Q'nun üstüne gördüğünüz gibi sağ tık geldi şu anda. Kaydet diyorum ve sağ tıkla artık dürbünüm açılıyor. Diğer ayarları sıfırladığımız için diğer ayarları da kolay bir şekilde hemen hızlıca hallediyorum. Q, E, R, C, Z ve boşluk. Zıplamanın üstüne hemen getireyim. Hatta şöyle yapalım. Boşluk, Z, C, R, E ve Q tuşlarımızı da atıyorum. Gördüğünüz gibi E, Q, Z, C, bakalım R de çalışıyor. Boşlukla zıplayabiliyoruz ve artık sağ tıkla dürbünümüzü de açabiliyoruz. Bütün fonksiyonlarımız şu anda gördüğünüz gibi çalışıyor. Eğer yardımcı olabildiysem ne mutlu bana arkadaşlar. Kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Eğer yapamadığınız bir şey olursa Discord sunucumuza katılıp Discord'dan abi ben böyle böyle sorun yaşıyorum, bunu halledemedim, gel birlikte çözelim derseniz size kesinlikle yardımcı olacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bunu da zaten Discord'dan bir arkadaşımızın isteği üzerine çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle yararlı PUBG videoları gelmesini istiyorsanız bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Esen kalın.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.